Herkese merhaba, ben Miraç. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Tek başıma arkadaşlar, sonra isteyeyim inşallah güzel bir oyun olur ve oyunda kazanırız arkadaşlar. Fark ettiyseniz ismimi ve tekstür pack'imi değiştirdim. Tekstür pack'i de Melih adlı Aybayçu arkadaşım yaptı. Cidden çok güzel bir tekstür pack olmuş arkadaşlar. Onda kanalına abone olabilirsiniz. Direkt ben ortaya gitmek istiyorum. İnşallah oyunumuz da çıkar. Yani bir kılıç çıkarsa çok iyi olacak diyecektim. Evet, işte bu. Seni de öldüreceğim çünkü sende de iyi şeyler var. Aynen. Sen öldün kardeş, bunu söyleyeyim. Hani hiç kaçmana bile gerek yok. Gel buraya. Niye oradan gittin anlamadım. Ben seni görmüyorum zaten. Ben körüm. Abi ben bunu öldürmezsem cidden içim rahat etmeyecek. Ben bunu targetlarım aga. Abi hayvana bak. Hile olduğunu nasıl belli ediyor? Tamam, GG. Sen de öldün. Şu an setimiz güzel yani. İdare eder. Şöyle etraftan biraz şey toplasak çok iyi olur. Yemek falan filan. Şurada chest vardı ama dönüşte alırım onu ben. Aa, burada da varmış. Şöyle. Aa, yemeğimiz fazlasıyla varmış ya. Cidden bu iyi oldu. Çünkü bayağı bir yemek sıkıntısı çekiyorduk arkadaşlar genelde bu map'te. O yay da bulduk. Çok iyi. Şöyle bir etrafı gezinelim. Şu an setimiz de bayağı bir biraz daha geliştirmeye çalışalım. Sonra olmadı ortaya gideriz arkadaşlar. Şöyle bir etrafa bakalım. Burada sanki tuzak vardı. Tam güvenemedim ama neyse. Şu etrafa biraz bakacağım, sonra geri döneceğim arkadaşlar. Şöyle. Aynen, şurada bir tane ses var.
Neyse ortaya gideyim ben çünkü büyük ihtimalle hepsi ortada arkadaşlar. Çünkü gidecek başka yerleri yok neredeyse onların. Şöyle F3'e çekerek de bir bakabilirim aslında, biliyor musunuz? Biraz şey yapalım. Yakınlaşalım buralara. Abi şu an etrafta adam yok gibi. O 6 kişi kalmış. Çok iyi. Buradaki chest nerede? Neyse şimdi görürüz. Ananı. Şöyle gidelim. Aa, burada da chest varmış. Bunu da yeni gördüm arkadaşlar. Biraz yerden gitseydik, ay biraz yukarıdan gitseydik demek ki görürmüşüz burayı da. Gidelim. Ama cidden adamı targetlayarak bayağı iyi şeyler elimize geçirdik. Bu çok iyi oldu. Çünkü bu map'te genelde fazla bildiğim hiçbir turt yok neredeyse. Sadece ortadan bildiğim turtular var. Başka yok. Yukarı çıksam mı? Ortaya gideyim ben bence. Şöyle bir ortaya bakalım adam var mı diye. Yukarıya bakın, büyük ihtimal yukarıya almadılar. Çünkü genelde yukarı almayı unutuyorlar arkadaşlar. Yukarıda da bir tane turtu var. Şurada şimdi göstereceğim size. Dua edelim ki almasınlar arkadaşlar. Almışsalar büyük sıkıntı. Almışlar mı? Almışlar. Direkt şöyle atlayalım. Belki almadıkları chestler vardır. Bir yine de bakalım biz. Varmış. Oo, baya bir güzel yemek çıktı ya. Şöyle düzen yapalım arkadaşlar. Şunu yiyip atalım. Sonra şöyle hızlıca bir attık. Abi seni görmedim mi zannediyorsun ya?
Abi cidden inandım mı ya görmediğime? Yazık. Aa, olta çıktı, çok iyi. Şöyle. Şu karpuzları atalım. Büyük ihtimal işimize yaramayacaklar. Ya da alalım. Belki birinin ihtiyacına yarar şimdi. Bitme işe sıkıntı çıkar. Şöyle bir etrafa daha bakalım. Şöyle gidelim, yakın adam biraz bakalım. Şu anlık adam gözükmüyor gibi. Neyse gidelim biz adam arayalım mı yoksa ben rotama mı gitsem? Aa, demir olacak yerde bir tane. De orada, orası nere? Orayı bulmam gerekiyor. Bura değil. Bura değil. Bir dakika bakayım, bura mı? Bura değil. Abi bu adamlar nerede, ciddi misin ya? Aa, burası. Vallahi bulduk. Bayağı bir yemeğimiz varmış ya. Cidden ilk defa bu map'te bu kadar yemeğim oldu. Çünkü bu videoda genelde taktiksel oynuyorum arkadaşlar videolarımda. O yüzden yani güzel bir video olacağı benziyor. Şöyle gidelim. Chestlerin recellenmesini beklesek yoksa adam mı arasak etrafta bilemedim ama şöyle ben bir bıçağı çekeyim yine de. Şu an etrafta adam yok gibi, rahatız. Şu taraflarda var mı? Şu anlık etrafta yok. Ama orada iyi taktik yaptık hep uçağı çekerek. Adamı direkt gördük. Nerede bu chest? Aşağıda mı? Onu buluruz şimdi. Merak etmeyin arkadaşlar. Bir tane de vardı ya sanki şuralarda. Burası. Almışlar buraları hep. Bir de gidip şuraya bir bakayım arkadaşlar. Belki almamışlardır. Hemen hemen hemen.
Şu ağacın dibinde bir tane var. Almamışlar dediğim gibi. Şöyle bir F3'e çekelim. Yok. Şunları şöyle atalım. Kimse görmesin. Aynen. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi bir 20 10 dakika falan oldu videomuz ama yine de daha adamlar var, 3 tane. Bir kişi daha öldü mü gitmez zaten. Şu an biz hala gelişiyoruz. Gelişmeye de devam etmeliyiz bence. Bir Golden Apple'da bir demir çıkarsa çok iyi olur. Ya demir kılıç yaparız arkadaşlar da Golden Apple'la garantileriz oyunumuzu. Şöyle gidelim. Şurada bir tane vardı. Almışlar. Bir tane de şu yukarıda vardı galiba hatırladığım kadar tier 2. Tier 2 muydu, tier 1 mıydı unuttum ama bakarız şimdi. Şöyle yavaşça çıkalım yukarı. Hadi hadi. Bu arada arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyunlar varsa, seriler varsa lütfen yorumlar kısmında bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Cidden Minecraft'ta seri bulmakta biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Ve nasıl diyeyim, nasıl bir şey çeksek bilemiyorum. Yani bana bu konuda yardımcı olursanız çok sevinirim cidden. Oha. Birazcık kastı. Abi bunlar için bu kadar yol çıktım ben ya. Neyse ortaya gidelim. Büyük ihtimal adamlar ortaya çökmüştür şimdi. Bir de timlenmiş abi. Bayağı bir söverim. Şöyle direkt şuradan ortaya gidebiliriz. Allah çok düştük. 10 tane okumuz var. Yetmez ama yine de biz biraz ok yapalım şimdi. Şurada da galiba bir chest vardı hatırladığım kadarıyla. Aynen. Oradan da bir tane demir çıksa çok iyi olur. Bir tane demir çıkmadı ya. İstemesem çıkar ama da. Video 12 dakika oldu ya. Bir 15 dakika olsa da bari. Vallahi iyi olur ha. Aga akşam da gözükmüyor ki adamlar. Bu kötü oldu.
Akşam adamlar gözükmüyor. Şöyle bir etrafa bakalım. Adam gelirse öldürelim. 50 saniye falan var chestlerin rejenlenmesine. Allah kahretsin be deathmatch. Şans arkadaşlar, işte her şey şans. Ama yine de inşallah oyunu kazanırız. Yani bu gece yarısında ben oynuyorum. Şu an saat kaç? 12 falan. Cidden çıkarsa çocuklar gibi sevinirim. Çünkü ilk denememde direkt çıkarsa baya bir mutlu olurum. Aa, abi ne kadar rahat bir kazanma oldu ya. Adam oyundan çıktı. Neyse arkadaşlar, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.